Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımız Audi TT. Bu araçtan daha önce yapmamıştık. İlk olacaktı demiştik zaten. Bu aracımıza 4 bölge olarak yaptık. Yani karbon çıta kullandık. Kendi geliştirdiğimiz ürünlerden. Bunlarda kendi yerleri yok. 4 bölge, ceplikler, ayak aydınlatması olarak yaptık. Gördüğünüz gibi çıtamızın, bizim kendi kitimizin uyguladığımız alandaki görünüşü bu şekilde. Kapı üzerinde böyle geriden bakıldığı zaman müşterimizde de kafasında sorunlar, soru işaretleri vardı. Nasıl olacak, nasıl görünecek diye falan. Bittikten sonra daha da farklı oldu. Birazdan kendisinin de görüşlerini alacağız zaten. Buradan açtığımız zaman parklarımızı ambiyans aydınlatmamız aktif hale geliyor. Işık şiddetini kısabiliyoruz. Renk değişimlerini yapıyoruz. 64 renk dediğimiz çoklu renk sistemi biliyorsunuz. Bakın arka tarafta da şöyle koltuğu yatırayım. Nasıl yatıyor? Heh, şöyle. Bu şekilde. Diğer tarafı da biraz şey yapalım koltuğunu. Evet, böyle. Şöyle farklı bir renk alalım. Görseli güzel olsun. Araç TT olunca kendini zaten gösteren bir araç. Küçük kutu gibi ama içerisinde ambiyansları olunca daha da güzel, daha şık bir hale aldı arabamız. Güzel oldu, hoş oldu. Ben beğendim. Şimdi araç sahibimiz burada. Onu da alalım. Onun da fikirlerini alalım, görüşlerini alalım. Kardeşim hoş geldin. Aracını gördün. Teslim edelim. <laughs>
Ya biz kafamızda internette gördüğümüz şeylerde soru işaretleriyle gelmiştik.
Evet.
İşte buradaki hizmetten ve zaten yani arabanın bitimindeki oluşan görüntüyle zaten etkileniyorsunuz. Herhangi de bir problem kalmıyor. Ben bütün arkadaşlara, görmek isteyen, yaptırmak isteyen tüm insanlara, herkesi hani koşulsuz, şartsız, şüphesiz şekilde buraya gelmelerini tavsiye edebilirim yani. Sadece kullanıcı olarak söylüyorum. Bence harika.
Evet, Car Sound Ambiyans takipçileri duydunuz. Biz montaj montaj yapmıyoruz yani <laughs> seslerde. <laughs> Direkt müşterilerimizin, araç sahiplerinin kendi fikirleri, görüşlerini alıyoruz. Bunlar bizim için çok önemli. Bunu her zaman dile getiriyoruz, söylüyoruz. Çünkü görüş çok önemlidir. Bizim için eksi veya artı olmasını biz kesinlikle bunu istiyoruz. Çünkü yarın bir araç daha geldiği zaman ya bunun eksisi nedir, artısı nedir diye sorduğu zaman biz müşterilerimizin eksi bir dönüş olmadığını, bize bunun bilgisini verdiğini, mesela bazı araç, mesela Audi'nin A1 serisini hiç yapmıyoruz. Çünkü aracın hiçbir şekilde düzgün oluşmuyor, olmuyor yani. O yüzden yapmıyoruz arabanın. Yani eksik dönüşleri de söylüyoruz. Yani illa bir işi yapmak için değil de güzel görüş almamız gerekiyor. Güzel olması gerekiyor. Güzel olmadıktan sonra bizim de içimize sinmeyeceği için yapmıyoruz. O yüzden bu da envanterimize girmiş oldu TT'miz. TT aracı olan kardeşlerimiz aracı Görürler, incelerler nasıl olduğunu kafalarında en azından soru işareti kalmamış oldu. Dediğimiz gibi buna <clears throat> kendi kitlerimizden uygulama yaptık. Kapı da gayet hoş durdu. Gayet güzel ve karizmatik durdu. Ben sevdim, hoşuma gitti. Tekrar bakmak isterseniz dediğim gibi Car Sound Ambiyans YouTube kanalımızdan incelersiniz, oradan bakarsınız. Aracın son hali bu şekilde geldi. Güzel oldu. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.